Başına bir ay gelirse canım, dağlara gel dağlara.
Dağlara geldik yoktunuz heval. Afrin'de leş olup koktunuz heval.
Bugün ilk defa vitesli motoru kullanacağım, tamam mı? Debriyajı yavaş yavaş bırakmayı öğreteceğim sana. Beni güzel dinlersen yaparsın. Motora. Debriyajı sık. Vitesi at motordan tutuyor, vitesi at. Ayağını koy oraya, bekle şimdi. Debriyajı yavaş yavaş bırakacağım, tamam mı? Tamam, bir daha düşünüyorum.
On another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up on another love, another love. All my tears have been used up. Oh, oh.
Aramızda karlı dağlar, kız hasreti bağrımı
Sevip de kavuşamayanlara gelsin kardeş.
Kalamadım öyle, ah böyle, kalamadım öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde, kalamadım öyle, kalamadım, kalamadım öyle, ah benle, kalamadım öyle, dert bende, yaralarım öyle, çok yerde, yapılır mı böyle?
Babacım otur.
İnsan olan sen de öyle kal.
Bir acı kuru kahve bir de demli çay. Utanır ama olmaz kimse tövbekar. Valizim gözyaşım yağmur bir de kar. İnsanım.
Doğru düzgün bu aleti süremeden trafiğe çıkıp ondan sonra ilk kavşakta motoru çakıp sonra da ya motosiklet çok tehlikeliymiş ya, biz hiç tavsiye etmiyoruz, ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün. Görüşmek üzere.
Yeah, yo, yeah.
Seninle ilk defa yanıyorum.
Yolundan çıkan bir de senin cezan bir gün bile yatılmaz kas. Ara sokaklarda bırak bırak önden gitsin bırak. Parmak kalamaz kontak. Çünkü kafadan kontak. Kahraman olmak istiyorum.
Bro mikrofonu pass bir de ses ver. Aksın sokaklara Mercedes Benz'ler. Düşmesin karambolde eksesi gençler. Kes tozu nefesini kes.